Merhabalar, ben klinik psikolog Ahmet Kara. Bu videoda sizlere engelli kimlik kartının sağladığı hak ve avantajlardan bahsedeceğim. Engelli kimlik kartına iki farklı şekilde başvuru yapılabiliyor. Bir tanesi kullanıcı adı ve şifreyle e-devlet girişi yaptıktan sonra arama kısmına engelliler için kimlik kartı yazdığınızda yeni açılan pencereden başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Genellikle 10 ila 15 gün içerisinde posta yoluyla nüfus müdürlüğündeki adresinize postayla gönderiliyor kimliğiniz. İkinci bir başvuru yolu ise adayın şahsen İlçe Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne başvurusu yoluyla gerçekleşiyor. Bu başvuru esnasında iki adet fotoğrafı, onaylı sağlık kurulu engel raporu ya da çözge raporu ile kimlik bilgisinin olması yeterli. Sağlık kurulu engel raporunun %40 ve üzeri bir oranda olması gerekiyor. Eğer çözge raporu ise bu ifadenin oran yerine yazılan ifadenin hafif düzey ÖGV ve üstündeki olan ifadelerden bir tanesinin olması yeterli. Bir haftalık bir araştırma sürecine giriliyor. Daha sonrasında kimliğinizi edinebilirsiniz. Engelli kimlik kartına sahip olan biri şehir içi tüm ulaşımları ücretsiz olarak faydalanmaktadır. Belediye otobüsleri, Marmaray, metro, metrobüs, tramvay, füniküler ve İDO seferlerinden ücretsiz olarak faydalanabilir. Şehirler arası otobüs firmalarında ise her otobüste iki koltuk engelliler için %40 indirimli şekilde ayrılmış vaziyettedir. Bunu beyan ettiğinizde bilet alırken indirim gerçekleştirilmektedir. Türk Hava Yolları'nda iç hat seferlerde %20, dış hat seferlerinde ise %25 şekilde indirim sağlayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda yine ve YHT seferlerinde ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Havaşlar yine ücretsiz. Havalimanı otoparklarında 15 güne kadar olan park ücretsiz. Devlet tiyatroları, İstanbul Şehir Tiyatroları, müze ören yerleri, piknik alanlarına ücretsiz şekilde giriş yapılabiliyor. Engelli kimlik kartına sahip olan bireyler engelli plakalı araçlarını İsparklara 3 ila 8 saat arası ücretsiz olarak bırakabiliyorlar. Öğretmen evlerinde konaklamak istediklerinde %20 indirim sağlayabiliyorlar. Spor müsabakalarına ve konserlere ücretsiz olarak girebiliyorlar. Sinemalarda öğrenci indirimi indirimine tabi tutulmaktadır. İSKİ'den %50, Digiturk'ten %50, Türk Telekom ve TTNet'ten %25 indirimlerde faydalanmaktadır. Ayrıca diğer operatörlerin engelli tarifelerine başvurduklarında yine indirimleri sağlayabilirler. Açık öğretimden bir bölümü okumak istediklerinde kayıt veya harç bedellerini ödemiyorlar. Bununla birlikte Kredi Yurtlar Kurumu'nda konaklamak istediklerinde ücretsiz olarak konaklayabiliyorlar. Kredi Yurtlar Kurumu'nun sağladığı öğrenim kredilerine ödeme aşamasına geçildiğinde %50 indirim sağlanmaktadır.
Bununla beraber en çok aslında kullanılan ve talep edilen konulardan bir tanesi sıfır araç alımıdır. Sıfır araç alımında %90 ve üzeri engel oranına sahip olan birey araç bedelindeki ÖTV ve KDV kalemlerini ödemeden aracın sadece bedelini ödeyerek sahip olabilmektedir. 2022 yılı için bu üst limit 450.000 TL olarak belirlenmiştir. 450.000 TL'ye kadar olan sıfır araçlarda başvuru yaparak satın alabilirler. Ancak bu alım sonrası aracın bilgileri ve faturası ile birlikte İlçe Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne bildirimde bulunmak gerekiyor. Bunun dışında yine %40 ve üzeri bir engel oranına sahipse birey 865 TL engelli maaşı bağlanıyor. Eğer %70 ve üzeri ise 1265 TL olarak engelli maaşına sahip olabiliyor. Ama bu maaşları sağlanabilmesi için evdeki bireyin kişi başı yıllık gelirinin belli bir miktarın altında olması gerekiyor. 200 metrekareden daha az alana sahip bir eve sahipler ise engelli kimlik kartı sahip olan birey emlak vergisinden muaf tutuluyor. Bunun dışında EKPSS ile devlette açık bulunan engelli kadrolarına memur olarak atanabiliyorlar. Bununla ilgili bir videomuz daha olacak. Onu da o videoda ayrıntılı bilgilere bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. 4857 sayılı İş Kanunu kapsamında özel sektörde bulunan işçi sayısının %3'ü kadar, kamu sektöründe ise %4'ü kadar kurumlar engelli işçi çalıştırma zorunluluğu mevcut. Bununla ilgili belli sayılarda vergi muafiyetinden faydalanıyor o kurumlar. Engelli oranına bağlı olarak işçi veya memur statüsünde olduğunda kişi 15 ila 18 yıl arasında bir süre çalıştıktan sonra emekliliğe ayrılabiliyor. Bunun dışında Türkiye İş Kurumu, Halk Eğitim Merkezleri, Özel Eğitim Meslek Okulları gibi alanlarda özel eğitimli bireyler için, engelli sağlık kurulu ya da çözger raporu olan bireyler için farklı alanlarda ve branşlarda eğitimler açılmaktadır. Bireyler oralara katılabilip kendi bireysel gelişimlerine destek olabilirler.